Mia'nın rujunu tanıtacağız. Ve bu dergisiyle bu dergisini tanıtacağız. Bakın. Böyle Mia and Me. Türkçesi de Mia ve ben. Bakın. Ay şimdi göstereceğim bakın. Çok beyaz. Şimdi kapağı kapatacağım. Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz rujumuzu tanıtmıştık. Şimdi dergimizi tanıtacağız. Bakın. Boyama kitabıyla Mia and Me. Biliyorsunuz. Bakın Mia'nın resmi var. Filma yazıyor. Bakın postada. Bakın böyle. Bakın. Bakın. Boyama kitabı yani. Şimdi başlıyoruz. Şimdi şöyle Yuko'nun fotoğrafı var. Sonra boyamalarında Lastia ve Mia. Bakın şurada gösteriyor. Bütün bakkallarda satılır. Şimdi diğer sayfasına geçelim. Bakın. Yolika. Yolika. Uçağın herhalde annesi. Bakın. Bakın böyle. Boyama şeyde bunu göstermiyor. Bu da Ocha. Normalde Oneha diye okunurmuş. Biz Ocha diye okuyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Diğer sayfasına geçelim. Burada gene Mia'mız var. Biliyorsunuzdur. Yeni karakterimiz Simo. Bakın. Böyle şey, bakın. Bacağı, göbeği, pulları, saçı. Birazcık bana göre saçı uzun geldi herhalde ama. Bakın burada gösteriyor. Ha, kanadıymış, pardon. Şimdi bitti. Taş bak bakın. Mo. Mia and Me. Mia ve ben. Bakın. Mia'nın var. Burada da taç. Ben taçtan alacağım. Bakın Mia ve havlu seti 39.90 TL. Herhalde 40 TL demek istiyor. Bu da 109, 109 herhalde. 109. Aynen 109 TL. Yanlış okumuşsunuz. Pardon. Çok anlamadım. 109 TL. Bakın Mia'nın çarşafı. Bakın böyle. Şimdi diğer dergimize geçiyoruz. Bunu ben Migros'tan aldım. Migros'tan siz de alabilirsiniz. Bakın çok kötü canavar.
Bu da 9.50. 9 herhalde 9,5 demek istedi. Bakın Mia Atme. Herkese harika bir hediye veriyormuş yani ruj olarak. 4 tane posterimiz var. Posterlerimizi de açacağız. Bakın. Bu kötü canavar. Bu da kötü. Bu da kötü. Bu iyi, iyi, iyi. Şunların hepsi iyi. Bakın. Yeni her gün Planet Çocuk'ta yeni bölümleriyle. Şimdi Mia'nın size sözü varmış. Merhaba sevgili arkadaşlar. Televizyon TV'den sonra sizlerle bir de özel dergide buluşmuş olmak bana büyük bir mutluluk veriyor. Dergimizin her sayesinde harika bir macera çizgi roman, el işi programı, özel dosyalar, bulmacalar, öneri ve tavsiyeler ve benim günlüğümde çok özel sayfalar bulacaksınız. Haydi macera başlıyor. Sayfayı çevir. Görüşmek üzere demiş. İçindekiler böyle göstereyim. Bu çok iyi canavar. Ay, bu iyi birisi. Adını unuttum. Siz belki bilirsiniz. Bakın böyle göstereyim. Bakın yeni tek boynuz için özel bölüm çiçek tek boynuzu balonda. Anlamadım orayı çok. Bakın tek boynuz. Bakın isterseniz şu kapağında gözükmüyormuş. Bakın. Cuma. Sevgili günlük. Sana birkaç aydır onlara inanamıyorum. İnanamıyorum. Eğer birisi bana bir kitap içine girip ortasında dünyada olacak yaşayacağı söylese kesinlikle inanmazdım. Ayrıca birisi uçacağımı söylese delirdi düşünürdüm. Paula ve Winchester gibi harika arkadaş edineceğim aklıma bile gelmezdi ama bütün bunların hepsi oldu. Yarın yaz tatili ilk gün. Harika bir başlangıç yapacağım. En sonunda büyük babamın çiftliğine gideceğim. Orada tam 6 hafta kalacağım. Çiftlik yaşamayı çok istiyordum. Biraz üzgünüm çünkü bu süre boyunca Winchester ve Paolo göremeyeceğim. Belki onlar mektup yazarım. Erkenden yatmalıyım. Yarın sabah erken kalkıp yola Yola çıkacağım. Çok heyecanlıyım. İyi geceler Mia. Cuma'yı okumayacağım. Çok uzun çünkü. Size ama gösterebilirsem. Gösterebilirsem siz belki okuyabilirsiniz. Durun be. Şöyle tam şuraya geçeyim. Bu arada daha iyi. Diğer sayfasına geçiyoruz. Mia'nın günlüğü. Okuduk bu sayfasını. Bakın daha okudum yok. Bakın. Belki bu bölümü dün izlemişsinizdir. Dün tuttu. Ay başladı film. Altın tutkusu. Yani bu yılan her gün altın tutkusuna bayılırmış. Çünkü bakın her yere altın. Bakın şuraları altın, şuraları altın, şuraları altın. Sonunda kendisi de altın olabilir. Altın tutkusu gene. Ben gene okumayacağım. Belki siz bunu da dün görmüşsünüzdür. Böyle dün izleyebilirsiniz. Diğer sayfasına geçtiğimizde böyle. Çok tanıtamayacağım. Yatacağım şimdi birazdan. Bakın. Göstereyim size. Bakın. Burada dün ben gördüm. Sıkıştığını çok korkunçtu. Bakın ne yazmış. Ama Mia onu ikna etmeyi başardı. Yani trapez bak. Yani şu yılanı bakın. Bu yılanı etmeye başarmış. Bu da altını koymuş altına. Neyse. Ben geçeyim böyle hemen işte. Bakın. Bir çizgi romanımız var. Bakın. Bakın böyle göstereyim size. Mia'nın boyama şeyi. Bakın şurada renkleri gösteriyor. Burada bakın şöyle de Mia gösteriyor. Böyle size oku ve yapıştır Winx'in. Bunu almadım daha. Alırım belki. Bakın burada Mo'nun posterleri. Oça'nın bakın annesi Layla. Doğru bilmişim. Bakın şöyle göstereyim. Bu çocuğu bunu doğurmuştu. Dün değil öbürsü gün filmlerdeydi. Mia. Tek boynuz at. Çiçekli. Burası da var böyle bakın.
Bakın şöyle göstereyim size adını. Ay gerçekçi gibi durdu, ben korktum. Göstereyim arkadaşlar. Geçelim şimdi. Buraya ben anlamadım. Şuraya. Cevap anahtarına da baktım, hiçbir şey anlamadım. Bakın. Şöyle. Şöyle durun size okutturayım. Bakın böyle yine. Aa, Orçun'un ailesi herhalde. Bu da babasıdır belki. Bu annesi, bu çocuğu. Bu da babasıdır. Durun. Şöyle göstereyim Orçun'un ailesi. Şurada. Tamam, geçelim. Bakın şimdi bunlar bulmaca. Bakın. Çiçek Festivali'nin prenses kim olacak? Bakın şöyle. Bakın malzemeler. Şöyle böyle şimdi. Bakın. Daha çok var. Malzeme yapmanız için. Bakın ihtiyaç olanlar. Küçük böyle şeffaf cam, kavanoz. Etiketli olmalı. Parlak kap kağıdı. Süslemek için resim, kurdele, renkli taş, boncuk, çıkartma gibi süsleme malzemesi, makas ve yapıştırıcı, küçük mum. Bakın. Evet, ben de mağaram mum koy. Ben de mağarama mum koymak istiyorum. Bakın. Şöyle, şurada okutturayım. Şuralarda okuttum. Bakın. Birinci. Yani bu çıkartmaları kullanın diyor. Üçünden beşini. Hızlı geçeceğim. Pardon ama. Kan gösteriyor. Şuraya da okutturayım. Bakın şurada yazıyor. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan'a taktı kafam, neyse. Bakın böyle bulmacası.
Bakın. Bakın bu tek boynuz çiçek. Şimdi bilmiyorum diğerlerini. Bakın. Çiçek bu. Bakın şöyle göstereyim. Bakın 170 size yerini göstereyim. Mesela bak şimdi. Mia nerede? Mo Mia'ya bir kelebek gönderdi. Hangi yolu izlesek Mia'ya ulaşırız? Göstereyim size şöyle hemen. Böyle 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 böyle. Ay çıkmaz yol yaptık pardon. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 Mia bulduk işte. Bu Mia, bu tek bu. Çiçek tek boynuz atı herhalde. Şunları unuttum. Şimdi cevaplarını göstereceğim. Bakın burada cevaplar, anahtarlar yazıyor. Bakın. Bu da Mia'nın şeyin, Wings'i. İşte bu kadar. İnşallah arkadaşlar beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz çok mutlu oluruz. Bir de abone olmayı unutmayın. Güle güle.